Bal arısı koloninin kat atılması. Şimdi 10 çerçeveli bir kolonimiz var. Bu kolonimize nasıl kat atılması gerektiğini ayrıntılı olarak göreceğiz. Önce kovanımızı körüklüyoruz. Evet, arımızı açıyoruz. Örtü bezini alıyoruz. Şimdi arımız 10 çerçeve. Yemliğin altında da dalak var ve dalakta da arı var. Şimdi bizim burada yapmamız gereken, kat ederken yukarıya iki tane pupalı çerçeve çıkarmamız gerekiyor. Bunun yerine iki tane temel petek koyacağız ve pupalı çerçevelerin iki yanına da boş kabarmış siyah petek koyacağız. Bir tane çok güzel pupalı çerçevemizi boş ballığımıza koyuyoruz. Yine burada 9 numara dediğimiz çerçeve de pupalıysa onu alacağız. Bakalım. Bu yeterince pupalı değil. Evet. Buradan da bir pupalı çerçevemizi alıyoruz. Şu daha doğru. Buraları keseceğiz çünkü. Evet, buradan da bir pupalı çerçeve alıyoruz. Bunu da ballığımıza koyduktan sonra yerlerine iki tane temel petek koyuyoruz. Birinci çerçeve dediğimiz devamlı kovanda bulunan yemliğin yanına temel peteği koyarken ikinci temel peteği 9 numaralı çerçeve yerine koyuyoruz. Ondan sonra bunun üstüne boş katımızı atıyoruz. Boş katımızı attıktan sonra kabarmış peteklerin arasına aldığımız pupalı çerçeveleri yerleştiriyoruz.
Yanlarına iki tane kabarmış petek koyduktan sonra arımızı örtüyoruz. Örterken dikkat edeceğimiz husus şu. 4 çerçeveden sonra arıyı sarıyoruz ki aşağıdaki sıcaklık kaybolmasın diye. Üstüne tekrar bir bez koyuyoruz. Bu şekilde katımızı atmış oluyoruz. Bundan sonraki süreçte yine her hafta aşağıdan iki petek ballığın ortasına gelecek şekilde çekip yerlerine temel petek koyuyoruz.